Ama öğrenme onlardan dinleme boyutunda kalmamalı. Uygulama boyutuna da geçmeli. Diğer türlü nasıl oluyor? Araba kullanmayla ilgili her şeyi öğreniyorsun. Vites şu, fren şu, işte farlar bu, bilmem ne bu, korna bu. Hepsinin yerini biliyorsun. Trafik kurallarını biliyorsun. Hepsini çok iyi bir şekilde ezberledin ama hiç araba kullanmadın ki sen. Ve o öğrendiğin her şey o araba kullanmak için değerli ve geçerli. Yani sen asıl kullanman gereken yerde kullanmıyorsun bilgilerini. Sadece o dersi vermek için, o sınavı geçmek için, aşamayı geçmek için yani o bilgiyi ve öğrenmeyi bir aracı indirgiyorsun. Ne için? Para kazanmak için. Ne için? O dersi geçmek için. Ne için? Başka bir şeyler gerçekleştirmek için. Ama asıl değerli olan, asıl mutlu edecek olan şey sana bir şeyin keşfetmiş olmanın, anlamış olmanın vereceği tatmin ve mutluluk. Yani asıl öğrenmek seni mutlu edecek. İçten içe. Bir çocuğu düşün, ufacık şeyleri öğrenmiş olması onu mutlu ediyor. Her şeyi öğrenmiş olması hatta onu mutlu ediyor. Aynı şey senin için de geçerli. Yani öğrenmenin doyumuna ulaşmak gerekiyor ama bu yaşına kadar hep öğrenmeyle ilgili olumsuz deneyimlerin varsa öğrenme senin için bir angarya, senin için bir zulüm, senin için bir mutsuzluk kaynağı.